Trakya ve Edirne'nin daha iyi noktalara gelmesi ve hak ettiği hizmeti alması adına proje ve çalışmalarını sürdüreceklerini ifade eden AK Parti Edirne İl Başkanı Belgin İba, Cumhurbaşkanımızın talimatıyla başlayan Uzunköprü restorasyon çalışmaları hayırlı olsun dedi. UNESCO Dünya Mirası geçici listesinde bulunan tarihi köprüde restorasyon çalışmaları başladı. 2023 yılı sonunda bitecek restorasyon çalışmalarının ardından tarihi köprü orijinal dokusuna yeniden kavuşacak. Daha önce il başkanları toplantısında video konferans yöntemiyle Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'la yaptıkları görüşmede Uzunköprü'nün onarımını arz ettiklerini ve Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın verdiği desteği aktaran Başkan İba, Cumhurbaşkanımızın talimatlarıyla Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu'nun tarihi Uzunköprü'nün onarım müjdesi hepimizi sevindirdi. Hamdolsun hem tarihi Uzunköprümüzün onarımında geldiğimiz aşama hem de Uzunköprü için alternatif yol olacak Çiftlikköy tali yolun bitmesi sevincimizi artırdı. Onarım çalışmaları için trafiğe kapatılan tarihi Uzunköprümüz için alternatif yol olacak Çiftlikköy tali yolumuz hayırlı olsun ifadelerini kullandı. Çiftlikköy servis yoluyla Uzunköprü ve Meriç arasındaki ulaşımın kolaylaşacağını söyleyen İba, ilçeler arasındaki ticaretin gelişeceğini ve çiftçilerin ürünlerini lisans depolara, ticaret borsasına daha kısa sürede rahatlıkla ulaştırabileceğini belirtti. Başkan İba, ne zaman Edirne ile ilgili bir proje için Cumhurbaşkanımıza ve bakanlarımıza gitsek müjdeli haberlerle döndük. Bizleri hiçbir zaman boş çevirmediler. Uzunköprü restorasyon çalışmalarımızla tüm halkımıza hayırlı olsun dedi.